Gerekir. İşin özü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir devlet adamı olarak ve siyasetçi olarak koalisyon ortamının ortaya çıktığı, görüldüğü bir yerde siyasetçilerle görüşmesi söz konusu. Yani sadece Baykal, Deniz Baykal'la görüşmeyebilir. Başka diğer siyasetçilerle de görüşebilir. Gerçi Deniz Baykal'la görüşmüş olmasının çok anlamlı bir yanı var. Çünkü kendisi meclisin geçici başkanı olacaktı. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu dönemi suhuletle yürütmek açısından siyasetçilerle görüşme yapıyor olmasının niye bu kadar tepki çektiğini anlıyor değilim. Kuşkusuz koalisyon görüşmelerini yapmak başbakanın yetki alanındadır. Ancak koalisyonların olabileceği ortamın sağlanmasında Cumhurbaşkanı'na düşen önemli bir görev olmaktadır. Nitekim bu seçimler oldukça polarizasyon içerisinde geçtiğine göre yani devletin başındaki kişi olarak bu siyasi ortamın toparlanmasında bir rol alması ve partilerden insanlarla, genel başkanlarla görüşüyor olması kadar normal bir şey olamaz. Yani Türkiye'de Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı üzerinde tartışma yaratan çevrelerin bunu bir vesile kılarak bir anlamda Baykal'a da gereğinden fazla yüklendikleri ve kendisini tepkisel davranmaya yönelttikleri de bile düşünülebilir. Gerçi Baykal'ın açıklamalarından anlaşılan şey o ki bu kampanyaya bir cevap vermek ihtiyacı hissetmiş ve hayır böyle bir şey yok, ben kendi irademle meclis başkanı oluyorum ve madem bu kadar üzerime geliyorsunuz ben de bu tepkiyi koyarım şeklinde algılanabilir. Deniz Baykal biliyorsunuz çok deneyimli bir siyasetçi. Türkiye'de koalisyon ortamı geldiğine göre bu ortamda kendilerinden istifade edebilecek Baykal gibi çok sayıda siyasetçi var. Burada kritik olan şey şudur. Muhalefet de 13 yıldır tek başına AK Parti iktidarını bildiği için onlar da koalisyona hazır değiller. Yani CHP lideri Kılıçdaroğlu'nda bu anlamda çok fazla bir tecrübesi yok. Belki Bahçeli'nin bu anlamda tecrübesi var. Dolayısıyla böylesi bir ortamda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gerekli gördüğü yerlerde rol alması onun Cumhurbaşkanlığı görevi olarak değerlendirmesi gerekir.